Kum var. Ee, çok ciddi arabayı kenara çek. Komple. Gerekirse yan olarak çek.
Arkadaşım sen,
Ben sizin arkadaşınız değilim.
ben elemana söylüyorum.
Başkanım kamera kaydı yapıyoruz.
Sen niye atlıyorsun ki?
Ha.
Sen hakkında zaten bu yol güzergahı üzerinde rüşvet aldığını falan söylüyorlar. Demek ki doğru.
Aha.
Sen arabaya bin, al git.
Çekelim bu kaydı da, rüşvet aldığımızı söylüyorum.
Sen rüşvet alıyorsun. Ben duydum vatandaştan. Bu konuda seninle ilgili de savcılığa suç ihbarında bulunacağım.
Duydunuz. Tamam, bulunacaksınız. Şu anda kamera kaydı yapıyorum.
Sen geç.
Gidemez.
Ben de bunun farkındayım.
Tamam.
Gideriz bizim arabamız. Sen bizim arabamızı gasp edemezsin.
Yok, gidemez. Gidemez, hayır. Ben Cumhuriyet Savcısıyla görüştüm. Gitmesi halinde. Hayır hayır, siz de gidemez.
Kemiyle görüşten görüş be.
Siz de gidemez. Hayır. Hayır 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 gidemez. Hayır gidemez.
Hayır, elini al, elini al.
Hayır gidemezsin.
Ben belediye başkanım, elini al bakayım.
Gidemezsin. Hayır hayır, arabaya binemez.
Sen elini al.
Tamam, belediye.
Elini al kardeşim.
Bir saniye. Arabaya binemez.
Elini al lan.
Arabaya lanlı lunlu konuşmayın.
Elini al.
Lanlı lunlu konuşmayın.
Elini al. Beli...
Lanlı lunlu konuşmayın.
Ver şu telefonu. Albay gelsin buraya.
Ha, arayın.
Albay çözer bu işi.
Al, al, al.
Tamam tamam, arayın.
Sen rüşvet yap, ye.
Tamam.
Burada milletin arabasını gasp et.
sekiz milyar sekiz milyar ceza yazmış adama be.
Evet, aha, doğru.
Ceza kes sekiz milyar.
He, sen öyle
Doğru.
Paralel devlete
bir yetki var mı?
Evet.
çalışıyorsun. Aynen M İ T tırlarına yapılan müdahaleyi yapıyorsun.
He?
Tamam, işimizi yapıyoruz. Tamam.
Sen bir milyardan sekiz milyara kadar ceza yazarım dersin, bir adama sekiz yazmışsın.
Siz de, siz de çekin arkadaşlar.
Evet.
Yalçın sen de çek. Beyefendinin bana müdahalesini çek. Ben de belediyenin arabası. Çek şimdi Yalçın.
Hayır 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 hayır.
Sen çek Yalçın. Bu belediyenin arabası.
Sen az hareket ediyorsun, ne yapıyorsun?
Yok az bir dakika bir dakika.
Elinizi çekin.
Sen bir dakika.
Ne demek yani be?
Çek şimdi.
Elinizi çekin.
Bir dakika çek.
Hayır, binemezsiniz.
Bu ne be? Buranın kralı mısınız be?
Yok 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 az bir dakika çek.
Millete sekiz milyar, beş milyar, dört milyar ceza yazmışsınız be.
Az bir dakika. Çekiyor musun? Çekiyorsun değil mi?
Çek.
Yalçın çekiyor musun? Arkadaşlar belediyenin arabasına asker
Binemezsiniz, hayır.
Ya,
Hayır hayır hayır.
engelliyor.
Hayır hayır, engellemiyorum.
Seni ilgilenmiyor. Hayır hayır belediye,
Hayır.
ya dursana şunu.
kardeşim bu belediyenin arabası.
Gidemez.
Belediyenin arabasına müdahale edemezsin.
Hayır hayır, ederim ben.
Hayır elini çek kardeşim.
Şu anda suç var.
Sen işlemini yaparsın.
Arabayla ilgili ihbar var, gidemezsiniz.
İşlemini yaparsın.
İşlem yapabilmemiz için aracın kamyona şeye, kantara
İşlemini yaparsın.
Aracı kantara
gitmesi gerekiyor.
Hayır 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 hiçbir yere götüremezsin
götürmemiz gerekiyor.
Hastaneye götürüyorsunuz.
kardeşim.
Götüreceğiz.
Sen belediyenin arabasını gasp ediyorsun şu anda.
Ne var hastaneye götürüyorsun?
Ben savcı beyle görüşürüm.
Yok yok, tartacağız. Tabii görüşebilirsiniz. Vereyim numarayı size.
Yok bende var kardeşim. Sen niye bana veriyorsun?
Kardeşim diye konuşmayın lütfen.
Ben kardeşim olarak
Ne diyorsun, ne
Hayır hayır hayır.
görüyorum seni. Ama sen de bir
ne ne ne?
Hayır.
ne istiyorsun benden? Ne dememi istiyorsun?
Bana astsubayım demeniz yeterli.
Asubay demiyorum sana. O şeyi göremiyorum sendeki kişiliği göremiyorum.
Neyi göremiyorsunuz? Kişiliği göremiyorsunuz. Evet. Hakkınızda şikayette bulunacağım.
Ben hakkınızda şikayette zaten bulunuyorum şu an itibariyle.
Evet. Ben devletin şu anda üniformalı resmi görevlisiyim.
Siz devleti şu anda gasp ediyorsunuz. Devletin belediyesinin arabasını, çalışmalarını durduruyorsunuz.
Benimle bu şekilde konuşamam. Hayır.
Tamam mı?
Arabada bakın yola yola su döküyorsunuz ve fazla var.
Arabada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok orada.
Fazla var. Kanunu ihlal ediyorsunuz. iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu altmış beşinci maddesi.
Biz kanuna da saygımız yok, millete de saygımız yok, belediye başkanına da saygımız yok, belediyeye de saygımız yok. Sizin de hakkınızda söylenenler demek ki doğru.
Bu sizin, bu sizin yorumunuz. Bu sizin yorumunuz.
Milletin e, gasp ederek, trafik ihlali yaparak rüşvet aldığınızı söylüyorlar.
Evet.
Bu da doğru.
Evet.
Bunu da ispatlayacağız.
Evet.
Sizi de bu konuda suç
Evet, bunu ispat etmeniz gerekiyor. Evet.
Evet.
Terbiyesiz.
Size demedim ben bunu. Bu sen zaten o sende var.
Bana. Ha, tamam.
O sende var. Bunun söz sahibine ait.
Evet. Evet, evet. Göreceğiz.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Bu adam sekiz milyar sekiz yüz milyar ceza yazmışsınız.
Ya
Hasan Kambur'a.
olabilir.
Bak, bak gittik biz bunu görüştük. Adam diyor ki bir milyardan sekiz yüz milyar liraya.
Ya savcı bey ya Allah'ını seversen.
İlk önce iki milyar ceza yazarsın.
Burada bir
Aynı işi bir daha yaparsa
Kim diyor?
belediyenin
Kim diyor?
kim diyor?
kamyonları durdur.
Vali Bey. Vali Bey'le görüştük.
Ben belediyenin arabasına binmeye çalışıyorum. Belediyenin arabasına.
Ha? Sen şimdi direkt sekiz milyar niye yazıyorsun ki? iki milyar yaz, üç milyar yaz, dört milyar yaz. En yüksek milletim yani sekiz ise sekiz yazmam mı gerekiyor? Ben şimdi yakalandım beni. Devlet diyor ki sana bir milyardan on milyara kadar ceza yazarsın.
Kim diyor ya? Kim diyor?
Nasıl?
Kim diyor?
Ya diyor ki kanun diyor.
La diye konuşmayın da.
Sana sana kanun diyor ki sana kanun diyor ki on milyar diyelim bir milyardan on milyara kadar ceza yazarsın.
La diye konuşmayın da. Heh. Evet.
Öyle bir yetkin var.
Evet.
Pekala bu yetki on milyar olarak niye kullanıyorsun?
Öyle.
Sen o zaman iki milyar kullan, üç milyar kullan.
Kullanamam ki.
Ne demek yani?
Kanunu bilmiyorsun.
Ama ikinci bir daha yakalanırsam, üçüncü yakalanırsam direkt on
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Cemal atlama, Cemal.
milyar yazıyorsun.
Kanunu bilmeden konuş.
Yok be.
Efendim?
Sen atlama her şeye kardeşim. Bak Cemal o. Sen Cemal değilsin.
Ben ne yapacağım?
Sen Cemal değilsin. Cemal Cemal diyorum, atlama her şeye.
Ben ne yapacağımızı konuşuyorum.
Atlama. Hiç bizimle bir şey konuşma. Biz kendi aramızda muhabbet ediyoruz.
Tamam, aracı götürelim o zaman.
Aracı hiçbir yere götüremiyorsun ki sen. Öyle bir yetkin yok senin. Bu belediyenin arabası.
Bakın, tamam.
Senin değil bu araba.
Arabayı götüreceğiz.
Bak bakalım götürebiliyor musun?
Kantara götüreceğiz.
Sen arabayı değil ancak kendin gidersin buradan. Başka hiçbir şey olmaz.
Bakalım. Bakalım.
Bakalım. Böyle bir şey olmaz ya.
Evet.
Kendinizi devlet zannediyorsunuz ya. Kesinlikle paralel yapıya sahipsin demek ki. Paralel kafadasın.
Evet.
Paralel FETÖ örgütünün adamısın demek ki.
Evet.
Başka hiçbir şey değil yani.
Evet.
Belli. Yaptın çünkü o.
Ya söylüyorlar.
Onlar da M İ T tırlarını durduruyorlardı. Sen de öyle yapıyorsun yani.
Ne söylüyorlar beyefendi?
Şimdi burada siz sana trafiğin başı öyle diyorlar.
Evet, trafiğin başı benim, evet.
Ha, ha, o öyle diyorlar senin için.
Evet.
Öyle diyorlar, o öylesin yani. Öyle öyle söyleniyor şu anda.
Evet.
Kamuoyunda öyle bir olay var.
Yani şu anda yaptığına bak. Belediyenin kamyonunu belediye başkanı binemiyor, sen bineceksin.
Yakında seni alırlar bak.
Bin bakalım cesaretin şeyin varsa, yetkin varsa.
Ben kanunları uyguluyorum. Bu cesaret işi değil, bu kanun işi ya.
Kanunlar uygulamıyorsun ki sen. Sen şu anda kanun ihlalinin ta kendisini yapıyorsun.
Hayır.
Gasp ediyorsun da bunun zaman süresinde hesabını kanun önünde vereceksin yani.
Evet. Şu anda kurallara uymadığınızın farkındasınız değil mi?
Komutan arıyor ya.
Kurallara sen uymuyorsun.
Ben uyuyorum.
Senin bugün normal çalışman da yok. Burada sadece belediyeyi sıkıştırmak için buradasın.
Nereden biliyorsunuz beyefendi? Benim çalışmam olmadığını nereden biliyorsunuz?
Bu gasp ihlali bu oluyor yani, tamam mı?
Nereden biliyorsunuz benim çalışmam olmadığını?
Ben biliyorum, biliyorum, biliyorum. Sen keyfi uygulama yapıyorsun.
Evet. Görev belgemi?
Amacın burada belediyeyi sıkıştırmak, milleti sıkıştırmak, halkı sıkıştırmak. Ya demek ki vatandaşın söylediği doğru. Rüşvet vermeyince sekiz milyar ceza yazmışsın. Geçen kime yazmıştın?
Yazmışsa Hasan Kambur'a be sekiz milyar sekiz yüz lira.
Rüşvet mi istemiş?
Bak rüşvet istemişsin.
Aha.
Rüşvet istemişsin. Bak bu arkadaş da çeksin.
Çekiyorsun değil mi? Rüşvet istemişiz.
Rüşvet istemişsin, evet.
Evet.
Ya milletin söylediği bu yani.
Hasan Kambur'dan mı rüşvet istemiş?
Başkanım sahanın içindeki arabaya yazdı.
Hasan Duman. Kanun içinde kalan.
Hasan değil.
Sahanın içindeki arabaya abime yazdı. Sahanın içinde. Para yolunda değil.
Yazsın zaten.
Sahanın içindeki arabaya ceza yazdı.
Kanun değil de kanunsuzlukta kendisini yapıyor yani.
Ne kadar konuş.
Sen arabayı buraya niye çektin ki ya?
Yoldaydı başkanım, yolda kaldı. Buraya yakalandı.
Bilmeyeceksin ya. Plakan orada ne yapıyorsa yapsın plakasını. Sanki kaçak resmi arabaya. Kardeşim benim arabamı niye duruyorsun ya? Çek bunu çek. Sürekli bak ben ona müdahale ediyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz yani.
Evet.
Sürekli. Ben şimdi buradan gidiyorum arkadaşlar.
Arabaya.
Bu kadar büyütmeye hiç gerek yok. Anladın mı? Olayı bu kadar büyütmeye gerek yok. Bu devletin arabası. Bu vatandaşın arabası değil. Komutanım.
Evet.
Anladın mı? Bu devletin arabası.
Evet.
Bu.
Devletin arabası kurallara uymak zorunda.
Ne demek yani? Devletin arabası. Ama hizmet yapıyor. Bana hizmet etmiyor.
Ama hizmeti yapsa da belirlenen, işte kanunda belirlenen tonaj sınırlarına uymak zorunda.
He. Babanın malını almıyor. Devletin malını alıyor oradan. He. Ne demek yani? Kanun sonra bir ton fazla olsa ne olur yani?
Bir ton olup olmadığını bilmiyoruz. Kantara götüreceğiz, bakacağız.
He. Tamam. Olsa olmasa ne olur yani? Ona uymaya gerek var mı yani?
Bir bakacağız. İhbar var bu araçla ilgili.
Bu, bu ihbar var. Devamlı ihbar edilen yerlere niye gitmiyorsunuz? Kaç kere ihbar edildi Osman Güloğlu orada mal alıyordu. Niye gidilmedi? He? Kaç kere telefon açıldı Osman Güloğlu mal alıyor oradan diye. Niye alınmadı oradan gidilmedi?
Muhakkak gidilmiştir.
Yok, niye gidilmedi? O, o, onlar da çekildi oradan. Onlar da çekildi.
Doğru.
He. Bu niye kadar meşhur sen ya? Yani işi büyütmeye gerek yok. Yani bu şimdi normal vatandaş değil. Belediye arabaları belediyeye mal getiriyor. Bir ton fazla olmuş, noksan olmuş yani. Bunu bu kadar yükselmeye gerek yok ki.
Bakacağız. Bir ton fazla olup olmadığı konusunda tartmadan bir şey söyleyemeyiz.
Yani üç ton fazla olsun, yani noksan olsun. Yani bu kadar büyütmeye ne gerek var yani?
İşte bakacağız. Bakacağız.
Nasıl bakacaksın? Bu kendi kendine gitmez ki.
İşte götüreceğiz.
Nasıl götüreceksin?
İşte kanun neyi emrediyorsa o şekilde.
He.
Mehmet kaydı kapatmayalım kalsın.
Çekiyorum.
Çeksin, çeksin, bir şey olmaz. Tamam çeksin, ne olacak? Ulan ne kadar meşgul komutanım ya. He?
Başkan konuşuyor herhalde.
Başka mı konuş? He.
Şu anda idari boyuttan çıktığımız şu anda daha idari boyut yani bana göre şu anda evet. Tamam. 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 Tamam.
Tamam. Tamam. Şu anda görüşüyorum kendisiyle. Şu anda görüşüyorum. Tamam. Mehmet çekelim lütfen. Evet Sayın Başkanım. Cumhuriyet Savcısıyla görüştüm. Kendisi şöyle diyor. Başkan Bey'e şöyle söyleyin diyor. Şu anda yapmış olduğu işlem,
Arkadaşım önce şunu söyleyeyim. Ne çektiriyorsun? Onu bir söyle bak.
ben Cumhuriyet Savcısının talimatıyla çekiyorum. Kendisine sorabilirsiniz. Çekin dedi çünkü. Şu anda yapmış olduğunuz işlem görevin yapılmaması için direnme. Eğer
Siz görev yapılması için direnme diye bir şey yok. Siz şu anda şu, yok, yok, böyle bir kanunda bir suç vardır ama bunu siz yapıyorsunuz.
var var böyle bir suç var kanunda.
Siz şu anda belediyenin çalışmasına yönelik göreve karşı direniyorsunuz.
Biz yapmıyoruz. Hayır. Biz kantar fişini verin, araca ait kantar fişini.
Hayır hayır hayır. Sizin bak şöyle, siz şu anda belediyenin üç saatlik çalışmalarını engellediğiniz için doğru müsaade ederseniz karşılıklı konuşalım.
Verin kantar fişini gönderelim. Buyurun. Peki.
Hani görevi e, engelliyor, e, çalışmanız diyorsunuz.
Evet.
Aynen şu anda bizim çalışmalarımızı engelliyorsunuz.
İhbar var.
Bizim de sizin hakkınızda ihbar var kardeşim.
Peki tamam.
Sen samimi değilsin. Ne ihbarı var? İhbar edeni söyleyin.
Su.
Bu belediye kardeşim resmi bir kurum bu ya.
Bakın ben bilemem.
Şu anda yüz bin nüfuslu bir ilçenin çalışmalarını engelliyorsunuz ya. Büyük suç işliyorsunuz ya.
Şöyle yapalım. Sayın Başkanım şöyle yapalım isterseniz. Biz kendi işimizi yapalım. Siz de gerekli işleminizi yapın.
Arkadaşlar aracın plakası belli mi?
Ama öyle olmuyor Sayın Başkanım.
Olmaz, kantara götürmeden
Bakın bunun kantara gitmesi gerekiyor.
Hayır arkadaşım. Plakası belli mi?
Bakın Sayın Başkanım.
Ben belediyenin arabasını size kantara çektirmiyorum kardeşim.
İzah edebilir miyim?
Tamam.
çektirmiyor musun?
İzah edebilir miyim?
Çektirmiyorum. Şöyle çektirmiyorum. Çünkü siz şu anda belediyenin çalışmasını
Başkanım.
Peki.
Tamam, siz de bununla ilgili işleminizi yapın.
engelliyorsunuz ya.
Biz de kendi işlemimizi yapalım.
Hayır ya, böyle bir şey olur mu ya?
Olur mu?
Vali Bey arıyor bir saniye. Sayın Valim. Sayın Valim sizinle görüşüyorum arkadaşım, kapat. Ben Vali Bey'le konuşuyorum. Yani kapatın şunu ya.
Biz çekmek zorundayız. Cumhuriyet Savcısının
Siz çekmek.
Savcının talimatı mı?
talimatıyla çek. Çekime devam edelim.
Devam edin ne olacak ya? Çeksen ne olur Cumhuriyet Savcı. Alay komutanı vursana.
Anlamadım. Cumhuriyet Savcısı çekseniz ne olacak, ne demek?
Çeksen de bir şey yoktu Allah Allah ne var? Bir şey var adam öldürdük biz. Adam bastık.
Yok yok hani bir laf söylediniz ya.
Yok alay komutanı alay komutanı telefonu vursana.
Evet.
Yani çünkü çıkıyor şu anda. Çalışmamız çıkıyor. Yani döküm yapacağız, iş yapacağız. Sizin olur.
Tartalım gönderelim biz sizi.
Yok yok yok. Ben ben tutum e, tutanak tutacağım.
Engellemiyoruz.
Şimdi bizim zabıta da gelsin, tamam mı arkadaşlar? Biz ne kadar burada engelliyor?
Sizin hakkında bize tuzak tutacağız, bize şikayet edersiniz, size şikayet edersiniz. Mahkeme ne karar verirse biz de ona yani.
E tamam kantara götürelim.
Sen bizi engelliyorsun, engelliyorsun.
Arkadaşlar e, bizim kantardan önce acil yapacağımız işler var.
Kantara götürelim.
Bizim zabıtayı arayın. Biz arkadaşlar ne kadar oyalamış, hangi işlerimiz ne kadar gecikiyor, o da kayda alsın. Onlara da bir bakalım biz. Ya şu anda bir belediye başkanını engelliyorsunuz ya.
Tamam sonra kantara gidebilir miyiz?
Böyle bir şey var mı ya? Bu yetkiyi nereden halkın seçmiş olduğu belediye başkanını engelliyorsunuz ya.
Sayın Savcım. Gidemiyoruz ee, şeyle, Vali Bey'le görüştü belediye başkanımız. Ee, götürmüyorum diyor. Yani belediyenin aracını kantara götürme yetkiniz yok. Ben belediye başkanı olarak diyor.
Götürmüyor, o, o ifade yanlış. Bizim asli işimiz var.
Ne dediniz o zaman? Ne dediniz? Ha az, biz işimize gitmemiz lazım.
Biz işimize gitmemiz gerekiyor. İşimize kardeşim sizinle uğraşı...
O yüzden kantara gidemeyiz diyor. Ben telefonu kendisine veriyorum. Buyurun. Cumhuriyet Savcısı Emre Bey.
Emre Bey merhabalar. Savcım yani bu arkadaşlar bizi engelliyor. Belediyenin yani bizim çalışmalarımızı engelliyor. Ya, Savcım, idari işlem arkadaşlarımızın yapmasında hiçbir sıkıntı yok. Tutanaklarını tutsunlar. Ama biz mesela bu güzel havada çalışmak istiyoruz. Çalışmalarımızı engelliyor kardeşlerimiz. İhbar yapan kim? Biz de bilmek istiyoruz. Ve şöyle bizim savcım, bizim araçlarımız karayollarından bile mesela kantarlar var. Karayollarına bile tabi değil. Yani kantara girmeyen araçlar bunlar. Mesela biz Tirebolu'dan malzeme çekiyoruz. Ordu'dan malzeme çekiyoruz. Bizim araçlarımız kantara girmiyor ki normal şartlarda zaten. Bu arkadaşlar efendim. Ha bu arabada eroin, kokain gibi. Yok yok. Yok, biz onun tedbirini alırız. Bundan dolayı da şöyle savcım, savcım şöyle. Yani farz-ı mahal diyelim ki bu su mu döküyoruz? Bunun bir cezası vardır. Aracın plakası üzerinde yazar. Yani işlemi yapılır. Devletin çalışması devam etsin. Biz niye ilgileniyoruz? Bu havayı nerede bulacağım ben? Yarın yağmur var, öbür gün yağmur var. Yazık değil mi? Bulancağı biliyorsunuz yani. Savcım, arkadaşın niyeti bozuk. Benimle kavga etmeye kalkıyor. Arabama binmek istiyorum. Belediyenin arabası önüne set çekiyor. Böyle bir yetkisi olabilir mi bir arkadaşın yani? Hayır hayır, bizi gücendirmeyin. Bizim çalışmalarımız önünde durmayın. Niye diyoruz? E, tabii ya. Savcım şu, hayır hayır. O, şey, o, yok bu arkadaşımız zaten şöyle olayı büyütüyor. Burada zaten adamın beş milyonluk kamyonu var, sekiz milyar ceza yazmış. Millet diyor ki bu diyor farklı niyet, paralelci terör örgütüne üye diyorlar. Yani o Fethullah'a çalışıyor diyorlar. İşte rüşvet alıyor diyorlar. Ya bir sürü hakkında şeyler var. Bundan önce Bulancak'ta huzursuzluk hiç olmuyordu. Bir belediye başkanını şu anda sizinle karşı karşıya getiriyor. Halkın seçmiş olduğu adamla karşı karşıya. Burada böyle bir şey ben görmedim ki yani. İlk defa görüyorum, böyle bir şey olur mu ya? Ama onun hakkında da ihbar var. Şu anda var. Yani hizmete engelliyor şu anda savcım ya. Savcım ona itiraz yok ki. Ama bak biz şu anda ben Gantar'a nasıl gideyim şu anda, bir sürü çalışmam var. Ne yazmak istiyorsa yazsın, bizim çalışmamızı engellemesin. Bu havayı bulamam savcım ben. Gözünü seveyim ya. Güneşli havayı nasıl bulurum? Siz biliyorsunuz, Bulancak'ta yaşıyorsunuz yani. Ne yapacağım ben yani? E, yarım saat bir saat sürer. Zaten yarım saat bir saattir engelliyor. Çeksin akşam benim Gantara ne yapıyorsa yapsın yani mesaim bitince. Gözünü seveyim, şu havayı değerlendirmem lazım. Savcım biz cezadan çekinmiyoruz. Yani cezası kessin. Yani bunun bir cezası varsa kesilsin. Bizim araçlarımız Gantara tabi değil. Bunun ilgili maddesi de var. Bunda bir sıkıntımız yok. Şu anda sadece şunu yapıyor. Yani devlet adına devletçilik yapıyor burada. Yani kanun adına kanunculuk yapıyor. Bizim önümüzü kesiyor yani. Ya şu halkın önüne geçiyor yani. Bu halkın seçmiş olduğu iradeye saygısızlık yapıyor şu anda. Resmen bu yani.
Kum çakıl var ya. Çakılı nerede kullanıyoruz? Geçen organize şey garnizonun e, silah deposunu biz yaptık. Çakıl lazım oluyor, beton lazım oluyor, biz gönderiyoruz. Çöpünü biz topluyoruz. Yani işimizi engeller mi, böyle bir şey olur mu ya? Nasıl bir mantığa hizmet ediyor ya? Savcım arabayı ben çalıştırıyorum, çıkıyorum ya. Tamam. Tamam veriyorum. Şu alay komutanım bana telefonu veriyor.
Buyurun savcı bey.
Ya ben görüşü böyle olmaz ya.
O zaman telefon.
Bu arkadaş burada tıkıyor, Bulancak'a tıkıyor ya. Bulancak halkı duysa bunu kınar ya.
Efendim biz şu anda trafikten men etmemiz lazım. Ben yükü de çektim. Yük çok fazla. Bu şekilde trafiğe çıkması yasak. Kanunun zaten altmış beşe bir B, B ve E maddesinde yükün aşırı fazla olması, yani yüzde yirminin üzerinde olması nedeniyle diyor ki araç trafikten men edilir, yük uygun hale getirilir ve ondan sonra gönderilir diyor. Resmi araçların kantara tabi olmadığı gibi bir şey yok. Sadece yük... Evet.
Ali Hasan Bey.
Evet.
Yani bu işin bu kadar büyütmeye ne gerek var?
Dikkat et. Orada bir kaydet yeniden başlatayım. Onu kaydediyor şu an. Ayrıca baş. on dört dakikalık bir çekim yaptı.
Sayın savcım, Sayın savcım, o zaman iki bin dokuz yüz seksen ağırlıkta otuz beşinci maddesine göre işlem yaptığımız insanlar resmi olarak şu anda burada olup olmadıklarını da bilmiyoruz ama biz şikayet ettik ve aracı tarttırmadığımız ve işlem uygulamadığımız gibi kendi kendimizi
Tam o sırada iki araba üst üste geldi.
Adamlara madde koymaya gerek yok.
kanunun kırk beşinci maddesine göre
Yani savcı şimdi yumuşadı. Sen gerginleştiriyorsun yani maddeyi anayasayı şöyle koy.
o zaman tartı kantara götürmek zorunda.
Demokrasiyle çareler biter mi?
Kanun, nizam Bulancak'a özgü
Şu anda
Allah
komutanım.
elimde ama şu anda elimde
Allah.
Siz daha iyi bilirsiniz, siz daha eskisiniz burada.
yükü boşaltıp boşaltamayacağıma dair hiçbir evrak yok.
Yani özellikle Bulancak'a mahsus bir kanun nizam.
Ve şu anda Samanyolu kenarındayım.
Başka yerde hiç bu şekilde aşırı bir çalışma yapılmıyor mu?
Hayır, başkanın dediği doğru. En ufak bir şeye ihtiyaçları oluyor. Her şeyini belediye görüyor,
Yani şoförde
Ya bu karşılamak bir şey
karşılıyor.
önündeki yakaladığımız direnmeyi
değil. Ya o tamam bir şekilde yapılır da yani.
Doğuda da uygulanıyor bu kanunu, bakalım uygulayabiliyor musunuz?
için şoförü belediye başkanı araçtan uzaklaştıracağız. Gerekirse çilingir çağıracağız, açtıracağız, götüreceğiz, tarttıracağız, işlem yapacağız.
Yani
Şu anda direnme var çünkü. Tamam. Yani onun tartıştan yapmış çektiğimiz kayıtta bizim aracımızda işlem yapmak.
Bak savcı ikna edemiyor bak. Savcı ikna edemiyor. Savcı orada diyor ki
ceza yazmanın peşinde kendini kurtarmanın.
evet.
Ceza yazarsa kurtarmak yeter. Ceza yazamazsa
Başsavcıyla görüşecek, ona göre şey yapacağız.
Savcı sana ne güzel söylüyor. Diyor ki esneklik göster diyorsun. Sen maddelere, yasalara gerek yok.
Evet. Ben size de söylüyorum. altmış beşinci maddeye göre ağırlık ve boyut kontrolü yapmak zorundayım.
Olabilir. İdare et.
Bakın bu saatten sonra idare edemeyiz artık.
Benim bu saate gelene kadar idare etseydin. Teslim ama.
Onun niyeti altmış beş madde falan kanun değil.
Ne altmış beş madde ver? Dostum altmış beş.
Onun onun niyeti şu anda Bulancak'ın üç saatini çaldı, tamam mı?
He.
üç saatini
He.
Buyurun komutanım.
götürdü, harcadı yani.
Allah Allah.
Komutanım şu anda belediye başkanı aracın içerisinde Cumhuriyet Savcısıyla görüştük. Ee, başsavcıyla görüşüyor. Aracı kantara götürmemiz gerektiği noktasında ben gerekli izahatı yaptım. Hani aracı nasıl götüreceğimiz konusunda şu anda şey yapıyoruz. Ee, Savcı Bey'den talimat bekliyoruz. Savcı Bey belediye başkanına görevi yaptırmamak için, direnme suçunun oluşmaması için telefonda görüştü ama inmiyor araçtan. Şu anda onu bekliyoruz komutanım. Oradan gelen talimata göre hareket edeceğiz.
Biz araçta bin, buyur arabayı sana vereyim ben. Anahtarı vermem sana ya.
Evet, belediye başkanı şu anda araçta. Şimdi iniyor.
Ya bırakın bu palavra işlerini ya. Saçma. Memleketin bir sahtekarları var, tamam mı? Bir de gerçekleri var.
Evet. Nasıl? Evet. Aha. Evet. Yani e, bizim açımızdan bir şey yok ama belediye başkanının şahsım dahil olmak üzere çok büyük iddiaları var. Rüşvet aldığım, rüşvet istediğim, rüşvet almadığım için ceza yazdığım gibi iddiaları var. Ama bunların hepsini yok belediye başkanı. Yok vermiyoruz biz zaten kameraya çekiyoruz bu anı. Mehmet Assubay'ın kayıt yapıyor. Evet. Evet. Yok biz bekliyoruz. Biz bekliyoruz. O anı orayı çekelim. Uzaktan da olsa. Çok yaklaşmadan.
İçişleri Bakanlığı da var. Tabii o şimdi. Ama zabıtaya haber vermedin mi? Ha geldi.
Arkadaşlar çok e, vatan adına, vatanı batırmak için her şeyi yapıyorlar.
Bakın bir şey söyleyeyim.
Hiçbir şey söylemem, dinlemem.
Söyleyeyim ben size.
Yok, ben seni dinlemem. Benim muhatabım bile değilsin.
Sınırlarınızı, sınırlarınızı, muha sınırlarınızı muhafaza edin.
Sen benim muhatabım bile değilsin.
Sınırlarınızı muhafaza edin.
Muhatabım bile değilsin.
Sınırlarınızı muhafaza edin.
Muhatabım değil.
Ya bu, bunlar boş verin. Bunlar tahrik edici, gereksiz sözler bunlar.
Değilsin.
Sen benim muhatabım değilsin falan.
Muhatabım bile değilsin. Değilsin tabii.
Bunlar gereksiz.
Ben Bulancak halkına, halkı muhatabım değilim.
Aynı şekilde hepimiz öyleyiz.
Yok, ya şu anda var ya. Ya o garibanlara nasıl o dokuz on milyar cezayı yazıyorsun ya?
Ben onların işlediği suç kadar işlem yapıyorum. Ben onlara işlem yapmıyorum. Onlar ne kadar hata yaptılarsa, ne kadar ihmal varsa o kadar yapıyorum.
Hadi. Ya çabuk olur. Komutanım beş yüz kilo yük fazlaymış adamın üzerinde beş yüz.
İnanın beş yüz kilo değil. Samimi söylüyorum.
He.
Gelin
sekiz bin, sekiz milyar sekiz yüz, sekiz milyar sekiz yüz altmış lira ceza yazmışım ben.
Bunun samimiyeti olmaz zaten.
yirmi iki ton fazlası var.